Yani. Devam. Çünkü ben hani ben yapamıyorum. Maçı bir izliyorum amına koyayım. Yanda anayın amı bahis. O bahis. Göt bahis. Bok bahis. Hani anladınız mı? Her şey çıkıyordu yani.
You look lonely. I can fix that.
Baba ben anlamıyorum ki bu adam hani boy moy yara gitmiş direkt. Kusura bakmayın.
Lay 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 lay.
Benim için kalbini vermiş, ben onun için dağları delmiş olamam, buralara yalanla gelmiş. Ukala hem de şovmen, neredeydin ben hiç yokken, koydum çok milyon rapten Allah.
Tayyip aklınızı alırım. Niye senin yok mu? O hatıran bine başaramadın. Ben ne yapayım, adam Türk. Ne mutlu Türk'üm yine. O7.
Pantolonuma sıçtım.
Ya bu ne ya?
Abi 250 tişört kaç TL? 59.90 san san san. Şaka yapıyorsun. Kargolar şeffaf mı?
Şeffaf.
Şeffaf. Peki görebilir miyiz bro? Gel bebeğim.
Oğlum siyah poponun da bir ağırlığı vardır bak, kaçırmayın bak ona. Alo. Atmayın öyle sağa sola. Burada olan burada kalsın. Her yere atılmaz.
Like this, biatch.
19. Neymiş?
Allah Allah.
Arkadaşlar ben bu arada bayağıdır televizyon vesaire falan izlemiyorum. Hala çıkıyor mu o azdırıcı reklamlar? Var mı bunun?
O kanallarda çıkıyor abi.
Kanka ben geçen baktım ya internet gittiğinde.
Tamam.
Var.
Var mı hala? Vay amına koyayım ya.
Ama şey kanallarda, çok tenha kanallarda yani.
Anladım dostum.
Böyle ana büyük kanallarda çıkmıyor genelde.
Aynen, onlara çıkmıyor.
Çıkma zaten de.
Ha anladım. Yo onlar da çıkmıyor zaten biliyorum.
Peki hala kırmızı nokta koyuyorlar mı belirli bir saatten sonra ekranın sol üstüne?
Yok.
Peki şey çıkıyor mu? Saat 10'dan sonra şey çıkıyor mu? İyi Kuyular Çocuklar çıkıyor mu? Chat?
Yok kanka ama çok erotik şeyler var.
Tamam.
Fotoğraflar.
Bu ne ya?
Y nos fuimos.
Oğlum.
Isso, moleque? Não. Vai pegar um picolé desse pra mim.
Aa kulağım. Güzel.
Şu anda
Calor, chata tá pegando fogo, é tesão ou é amor? Ai, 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 você me dá muito calor. A minha chata é o incêndio e teu pau é o extintor. Ai, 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 você.
Her bakışın işte hançer şurama, tuzlar bastı sinemdeki yarama. Seher vakti saçlarını tarama. Eser rüzgar zülfünden tel çalar. Eser rüzgar.
Japan! It's not just a Japan. Japan is the brand. Japan is the man of smart people. The people of Japan is, they are very smart. I love Japan.
Oğlum o siyahi CZN Burak gibi değil mi? Ben mi benzettim yine? Benziyor değil mi?
Yanlış CZN Bir tık.
O gibi.
Ona benziyor yani abi.
Gülüşü bir gözleri kısmış ya.
Özgür, bak sana çoğu çocuğun hayali olan oyun konsolunu aldım.
Teşekkür ederim abi. İyi ki varsın. Sen bana annemin yokluğunu hissettirmiyorsun.
Özgür, öyle deme. Ben senin her zaman abinim.
Sepet sepet erik var.
Allah Allah. Sevdiğine gönder bakalım.
Ah lan.
Ya ne oluyor? Ne oluyor amına koyayım ya?
Tough. They got you locked up for life, my boy. The hell wrong with you? Hey, yo!
Bunu izledim. Bunu biliyorum.
Bunu ben de izledim. Çok iyi bu arada.
Onu izlemedim ya.
Bu kadının
Bana
Devam var.
hastalığı var oğlum ya. Bu kadının hastalığı var.
Devam var.
Bu kadının hastalığı var. Oğlum bak bu
Çok güzel hastalığı var.
Yine geldi o video amına koyayım. Ne oluyor ya? Ne
Bulunmaz burada oğlum. Yıllardır buraya gelen müşteri de emin mi? Yan markete yolla çocuğa alsın yesin ekmek bir tane ya. Tamam hocam abi. Ya. Terbiyesiz ekmek yok diyor.
Ya tamam lan.
Biber salçaları.
You make me this, bring me up, bring me down, play sweet, make me move like.
Ya bu olay ne kanka?
Sen onu biliyor musun?
Yine ne oldu amına koyayım kanka? Ne oldu yine ya? Ne oldu? Ne
Drama çıktı.
Saadet zinciri muhabbeti var.
O ne demek?
Şey yapıyor.
Ne oluyor? Ne? Vallahi görmedim.
Kanka izleyenlerinden kanka şey diyor. Siz bir meblağ para yollayın bana.
Tamam.
Ben de karşınıza aranızdan birkaç kişiye şey yapayım. İşte 5000 lira, 6000 lira. Mesela 100 lira atıyorsun ya, 10 bin lira atıyor.
Tamam.
Abi
İnsanlar da buna inanıyor kanka.
Yeah.
Tamam.
Abi.
Bu zamanda çiftlik banktaki olan muhabbetler gibi. Aynı ona benziyor bir tık. Daha küçük versiyonu gibi düşün.
Evet.
Böyle böyle muhabbet devam ediyor kanka. Yasuo'nun storylerinde paylaşıp Bir havuz yaratıyor.
Ya bir havuz yaratıyor. İnsanların ona para atmasını sağlıyor.
Havuzdan da parayı veriyor kanka.
Havuzdan da az kişiye fazla para atıyor, anladın mı?
Beyaz Kurt video çekmiş diyorlar.
Böylelikle- Evet.
Video mu çekti? Atın bakayım. bakalım.
Aa, o zaman izleyelim.
Çoğu kişi de buna şey kalıyor kanka.
Tamam bakarız. Ben olayı harbi bilmiyorum yani. Bakarız.
Make me this, bring me up, bring me down, play it sweet, make me move.
When I met you in the summer.
Ya bu ne ya? Kanka bunlar ne ya?
To my heartbeat sound. We fell in love as the leaves turn brown.
Ya yorma yorma ya.
Ulan ibik sen utanmaz herif. Utanmaz. Süs keçi seni. Lanet olsun sana pislik. Akşam baban <laughs> sen göreceksin oğlum. Senin baban var.
İzle.
Hello guys. Today we have a list of top 5 horse. Número 5. Horse Mad.
Manyak at ya.
Número 4. Horse Clean.
İp ip ip.
Número 3. Horse Erection. Número 2. Horse Speak. Honorable mention.
Ô, Wanda, por que W se escreve com D? Me responde essa aí.
Número 1. Horse Escape.
Manyak herif ya.
Eray.